Selam, ben Kıvanç Ökten. Göğsün vücut geliştirmedeki en popüler kas grubu olduğunu anlamak için pazartesi akşamı herhangi bir spor salonuna uğramak kafi. Peki neden çoğunlukla gereğinden fazla bile çalışılmasına rağmen sadece az sayıda insanın etkileyici göğüs kasları var? Şimdi gelin göğüs antrenmanlarınızı çok daha etkili hale getirecek 10 taktiği görelim. Çoğu insan göğüs itiş egzersizlerini yaparken dirseklerini tamamen dışa açar. Bu ön omuzu kaldırışa çok fazla dahil ettiği gibi oldukça kırılgan ve hassas olan omuz ekleminin sakatlanma riskini de yükseltir. Eğer dumbbell ve bar ile yaptığınız preslerde dirseklerinizi kollarınızla gövdeniz arasında 45 derece olacak şekilde düşürürseniz hem göğüsleri daha fazla çalıştırırsınız, hem daha fazla ağırlık kaldırırsınız, hem de daha güvende olursunuz. Omuz ve trisepsleri dominant olduğu için pres egzersizlerini göğüslerinde hissedemeyen çok fazla sporcu vardır. Eğer siz de bunlardan biriyseniz pre-exhaust yani önden yorma sistemine başvurun ve antrenmana dumbbell veya cable fly gibi bir izolasyon egzersiziyle başlayın. Böylelikle sonrasında pres yaptığınızda yardımcı kaslar olan omuz ve triceps yerine asıl hedef alınmak istenen göğüsler tükenişe ulaşacaktır. Göğüs egzersizlerine başlamadan önce ilk yapılması gereken omuzları geriye atarak göğsü öne çıkarmaktır. Eğer vücudunuza yandan bakıldığında göğsünüz bir kaşığın uç kısmı gibi içe doğru çökük duruyorsa çalıştırdığınız bölge ön omuzlarınızdır. Üzgünüm. Göğüs kasları üst, orta, alt olmak üzere 3 bölgeden oluşur ve düz sehpada yapılan bench press'i obsesyon haline getirmek orantısız bir gelişime sebep olur. Her açıdan gelişmiş dengeli göğüs kasları için farklı seviyelerde incline sehpa kullanılarak üst göğüs kasları, ayrıca decline sehpada yapılan egzersizler ve dips kullanılarak alt göğüs kasları da vurulmalıdır. Sosyal medya sayesinde yaptıkları her antrenmanı kolaylıkla izleyebildiğimiz profesyonel vücutçulara özenip pres egzersizlerinde yarım tekrarlar yapmaktan kaçınılması gerekir. Doğru olan her egzersizde full range of motion yani tam hareket aralığı kullanmak ve daha fazla ağırlık için formdan ödün vermemektir. Göğüs antrenmanlarında sadece standart üstten tutuş kullanılan presler yerine hammer grip denilen paralel tutuştan faydalanabileceği gibi son zamanlarda popüler olan ve üst göğüsü %30 daha fazla çalıştırdığı iddia edilen ters tutuştan da istifade edilebilir. Fly egzersizlerinde de avuç içinin karşıya baktığı tutuşu kullanmak göğüs kasları için farklı bir uyarıcı olacaktır. Sürekli bar kullanıldığında güçlü olan taraf ağırlığın büyük kısmını kaldırıp hacim farklılıklarına sebep olabilir. Dumbbell kullanmak hem iki tarafın ayrı ayrı çalışmasını sağlaması hem de daha fazla range of motion imkanı vermesi açısından daha verimli olabilir. Dumbbell fly göğüs kaslarını izole eden oldukça etkili bir egzersizdir ancak çoğunlukla daha fazla ağırlık kullanabilmek için sabote edilir.
Fly hareketlerinde sanki pres yapıyormuş gibi kolları çok kırmaktansa dirsekleri hafifçe kırıp set boyunca bu pozisyonu korumak, ayrıca tepe noktasında göğüs üzerindeki baskının kaybolmaması için dumbbellları birbirinden en az bir karış uzakta tutmak işe yarayacaktır. Pres egzersizlerinde göğüs aktivasyonunu arttırmanın en iyi yollarından biri pause, yani duraklama yöntemidir. Bunu yapmak için barı göğsünüze değer değmez yukarı itmek yerine alt noktada içinizden 2 saniye sayarak bekletmeyi deneyin. Aradaki farkı bir set sonunda anlayacağınızın garantisini veriyorum. Son olarak ise bir taktik değil, acı bir gerçek paylaşmak istiyorum. Göğüslerinizin şekli genetikleriniz tarafından belirlenir. Eğer iç kısmı ayrıksa yapacağınız hiçbir fly hareketi burayı doldurmaz. Şayet alt kısmı yuvarlaksa her gün dips de yapsanız göğüsleriniz Arnold gibi kare olmaz. Size verilenle en iyisini yapmaya çalışın ve kendinizi başkalarıyla kıyaslamayı bırakın. Bugünlük bu kadar. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere.